Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti!
Saklanabilirsiniz koruyucular ama kaçamazsınız. <laughs> Karanlık salgın. Hazır ya da değil. İşte geliyorum.
Sanırım her yerimi incittim. Oo, merhaba küçük rüzgar parçacığı. Aa!
Seni buldum.
Bekle. Ortaya çık, Tayfun.
Bir uçurumun kenarında bir rüzgar gormitisine meydan okumak. Akıllıca bir hamle değil Kratus.
Bekle.
Şey, hayır.
Hayır.
Rüzgarın gazabı.
No.
Evet, rüzgarcılar en iyisi. Diğerlerine de söylemiştim ve...
Hı? O çok hızlı geri geliyor.
Aa, rüzgar parçacığını ele geçirmiş olabilir.
Fırtına salgını.
Hı!
Aa!
Hı?
Bakın, Gormiti ve zavallı küçük koruyucuları oyun oynamaya çıkmış.
Evet. Aksiyon. Hı!
Hmm.
Darkon'a geri dön Gredd. İkimize karşı hiç şansın yok.
Aa!
Dolu fırtınası. Aa!
Hmm.
Hmm. Hmm.
Ne?
Teşekkürler. Şimdi Koga, tadına bakmak ister misin?
Hı? Hı! Hı!
Hı!
Saldırılarınızı emip onları bin kat güçlü halde geri yollayabilirim.
Sen sadece ateşle oynuyorsun Gredd. Büyük hata.
Evet, bunu yemeye çalış bakalım. Evet.
Kalkan yangını. Hı! Hı?
Hı?
Evet, Voidus haklıymış. İkiniz bana karşı güçsüzsünüz. <laughs>
Aa!
İyi deneme ama tek bir çizik bile yok.
Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!